Ramazan Bayramı tatilini memleketlerinde geçirmek için yola çıkanların geçiş güzergahlarından birisi de Düzce oldu. İstanbul istikametinden Ankara istikametine 9 günlük süreçte Anadolu Otoyolu'ndan 567.192 araç geçiş yaparken, D100 Karayolu üzerindense 151.289 araç geçiş yaptı. Tatil dönüşünde ise Ankara istikametinden İstanbul istikametine 500.252 araç geçiş yaparken, D100 Karayolu üzerinden ise 149.256 araç geçiş yaptı. Buna göre İstanbul istikametinden Ankara istikametine 688.481 araç geçiş yaparken, diğer İstanbul istikametine ise 649.508 araç geçiş yaptı. DÜZCE'DEN 9 günlük bayram tatilinde toplamda 1 milyon 367 bin 989 araç geçiş yaptı. Öte yandan Düzce Valiliği'nin aldığı kamyon çekici yasaklarının dönüşte etkili olmasıyla akıcı trafik oluştuğu görüldü.